Merhaba arkadaşlar. Bugün size tavuk şeklinde lollipop yapmaya çalışacağım. Yapacağım daha doğrusu. iki tane malzememiz, iki tane yumurta, dört tane patates, üç tane budumuz var. Burada ekmek kırıntılarımız var, unumuz var. Ekmek kırıntısı yerine galeta unu da kullanabilirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim. Tencerelerimizi ocağa ekliyoruz. Evet arkadaşlar, sularını da koyduk tencerelere. Şimdi patatesimizi ekliyoruz. Aynı zamanda bagetlerimizi de ekliyoruz, butlarımızı. Şimdi kaynamaya bırakabiliriz. Kapaklarımızı kapattık. Şimdi bir saat suyun kaynamasıyla birlikte bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz olmuş mu? Evet olmuş, içine rahatça giriyor. Bunları şimdi altını kapatalım. Patatesimize de bakalım. Patatesimiz sıcak değil yine. Rahatlıkla giriyor. Tamam, patateslerimiz olmuş. Patateslerimiz olmuş. Şimdi altlarını kapatalım. Bunları alıyoruz. Şöyle koyalım. Bunları şimdi süzeceğiz arkadaşlar. Süzgeçle biraz böyle bu suyunu da kullanabilirsiniz. İster pilavınıza kullanın. İster de içebilirsiniz de bunları. Şimdi bunları etinden, kemiğiyle etini ayırmamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi eldivenlerimizi giydik. Şimdi bunları derilerine ayırıyoruz ilk önce. Zaten hemen geliyor. Şöyle derilerini ayırıyoruz. Sonra şuralarını alacağız hepsini. Şöyle ayırıyoruz. Biraz sıcak. Şöyle kıkırdak kısmını da aldık. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Bir daha göstereyim. Şöyle derisini çıkartıyoruz böyle. Derisini düzgün yerden tutun, çekin. Şöyle.
Şöyle kıkırdak yerini de şöyle tutuyoruz. Bu sefer tek de çıktı. Şöyle. Böyle tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkarttık, ayırdık. Burada da derilerimiz var, kıkırdaklarımız var. Bunları da kedi köpeğe verebiliriz. Şimdi bunları böyle ayırıyoruz. Biraz sıcak. Dikkatli olalım. Böyle bir tane göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi patates etlerimizi böyle ayırdık. Kemikleri burada. Kemiklerini sonradan kullanacağız. Gördüğünüz gibi iki tarafında da kıkırdağı yok. Kıkırdaklarımızı çıkartıyoruz. Şimdi patatesimizi süzelim. Böyle süzüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patateslerimizi süzdük. Şimdi bunları soyacağız. Hızlı bir şekilde soymaya çalışalım bir tanesini. Ben soyayım. Evet arkadaşlar, patatesimizi soyduk bu halde. Şimdi kaşarımızı rendeliyoruz. Şöyle. İster rendeliyoruz. Ben keseceğim. Siz istiyorsanız rendeleyin. Şöyle keselim. Sonra bunları böyle ince ince tekrardan küp küp keseceğim hepsini. Evet arkadaşlar, hepsini böyle küp küp doğradık. Şimdi bunları kabımıza aktaralım. Evet, aktardık. Şimdi bunu kaldıralım. Sıradaki işlemimiz patatesi biraz böyle ezeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi patatesimizi eziyoruz bir çatal yardımıyla. Böyle ezeceğiz. Evet arkadaşlar, böyle ezdik patateslerimizi de şöyle güzelce iyice tamamlayalım. İşlerine malzememize ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kaşarımızı ekliyoruz. Kaşarımızı ekledikten sonra biraz bekliyoruz. Etlerimizi şimdi ince ince doğrayacağız. Başla. Şimdi de tavuklarımızı küp küp diliyoruz. İnce ince hallere geleceği şekilde. Bunları böyle ince ince doğruyoruz. Ben şuna doğrayayım.
Arkadaşlar şimdi hepsini de sonuncuyu da doğruyorum böyle. Böyle doğradık hepsini. Şimdi hepsi, bunların hepsini ince olduğundan emin olalım. Şöyle bastıralım, keselim. Şöyle yapalım. Şimdi bunları karışımıza ekleyelim. Böyle dökmeden ekleyelim. Ekledikten sonra şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. İlk başta tuzumuzu ekleyelim. Bir kaşık tuz. Şöyle bir kaşık tuz ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı gelecek şekilde de toz biber ekliyoruz. Bir, bir tatlı kaşığı gelecek kadar da karabiber ekliyoruz. Şimdi bunları karıştırmaya başlayalım. Başla. Evet arkadaşlar, bunları düzgün bir şekilde karıştıralım. Homojen bir kıvama gelsin böyle. Hepsi aynı yere. Şöyle bir karıştıralım. Şöyle. Her tarafa tuzu, karabiberi falan hepsi yayılsın şöyle. Dışarı gitti. Onları da şöyle alalım. Yerlerimiz temiz. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdık. Şimdi de bakacağız kıvamına. Şöyle ne kadar yemek istiyorsanız ona göre kendi kendinize göre ayarlayın. Şöyle işte kıvamı böyle olacak. Böyle hiç kırılma mırılma yok, çatlama yok. Hepsini böyle ayarlayacağız. Kendi yiyeceğimiz şekilde bunları kemiklerimize saplayacağız. Evet arkadaşlar, kıvamı iyice ayarladık. Şimdi bunları top haline getiriyoruz böyle. Yiyeceğimiz kadarını top haline böyle getiriyoruz. Getirdikten sonra bir tane kemiğimizi alıyoruz. Kemiğimize böyle yapıyoruz. Şöyle şurasını şöyle yapalım. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Devamını hemen yapalım biz. Evet arkadaşlar, şimdi tenceremize yağımızı ekliyoruz. Tamam ya. Arkadaşlar şimdi üçlü karışıma geçiyoruz. Unumuz var. Şimdi unumuza tuzumuzu ekliyoruz. Toz biberimizi ekliyoruz. Bir kaşık.
Ona. Sonra bunu hemen karıştırıyoruz hızlıca. Güzel, her yere eşit gelecek şekilde. Dökmeden tabii. Evet. Oldu. Evet arkadaşlar, şimdi üçlü karışıma ilk başta unluyoruz böyle. Güzel bir şekilde her tarafını unluyoruz. Böyle hiç normal yer kalmayacak şekilde unluyoruz. Fazla ununu şöyle alalım. Şimdi yumurtaya bandırıyoruz şöyle. Böyle bir kaşık yardımıyla da her tarafına şöyle şöyle yapabilirsiniz. Öyle yaptıktan sonra da şimdi unlu ekmeğimizi alıyoruz. Böyle her tarafına ekmek ekliyoruz. Böyle hepsini ekmekledikten sonra bunu kızmış olan yağımızın içine atabiliriz. Şöyle bırakıyoruz yavaşça. Yağ sıçramasını. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kızarttık. Şimdi bakacağız nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Bunları da ketçapla mayoneze bandırarak yapabilirsiniz. Şu an niyetli olduğumuz için ezana bekliyoruz. Şimdiden afiyet olsun size.